Evet merhaba. Bugün konumuz kablosuz kulaklıklar olacak. Bir diğer adıyla True Wireless Stereo kulaklıklar. Bu alanda çok fazla model ve özelliklerine göre oldukça yüksek fiyatlara erişebiliyorlar. Ancak uygun fiyata da güzel seçenekler yok değil ki. Bunlardan biri de bugün birlikte yakından bakacağımız Xiaomi'nin Redmi Buds 3 modeli oluyor. Şimdi ilk başta fiyatla başlayayım. Hep çünkü sona bırakıyorsunuz diye şikayette bulunuyorsunuz bana. O nedenle bu kez sonunda söyleyeceğimizi başta söyleyeyim. Redmi Buds 3 şu sıralar 550 TL fiyatta bulunabiliyor. Bu tür kablosuz kulaklık kategorisinde fiyatlar bildiğiniz gibi oldukça yükselebiliyorlar. Tabii ki bu da cihazların sahip olduğu özelliklere göre oluyor. Redmi Buds 3 ise onlara kıyasla oldukça uygun fiyatta. Peki bu fiyata bu kulaklık bize neler sunuyor? İlk başta sözü tasarım açacak olursak Redmi Buds 3'ün fazlasıyla hafif ve sade bir model olduğuyla başlayabiliriz. Minik bir kutusu var. Ön yüzünde bir LED, burada ön tarafta ışık görünüyor. Altında eşleştirme için kullanacağımız buton ve alt kısmında da USB-C portunu buluyorsunuz. Buna da şarj ediyorsunuz. Kablosu kutu içinden çıkıyor zaten. Redmi Buds 3 silikon başlıksız açık tasarımlı diyebileceğimiz kulaklık ünitelerinden oluşuyor. Üzerinde dokunmatik kontroller yapabileceğiniz sensörler de var. Fakat bu alan sadece tek bir nokta ile sınırlandırıldığı için bunların çok seri çalıştığını söyleyemeyeceğim. Israrcı olursanız sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Müzikler arasında dolaşabiliyorsunuz. Bu arada kulaklıkları kulağınızdan çıkarttığınızda müziğin otomatik olarak kesildiğini söyleyeyim. Video izliyorsunuz, videoda duruyor aynı şekilde. Tasarım açısından benim en beğendiğim kısım bu türde açık tasarımlı kulaklıklardan hoşlananları memnun edecek seviyede rahat olması, hafif tasarlanmış olması oldu. Kulakta oldukça rahat duruyor. Uzun kullanımlarda rahatsızlık yaratmıyor. Bu arada hani başınızdayken salladığınızda kafanızda kolay kolay düşürmeyeceğini söyleyebilirim. Yani şu şekilde bayağı ekstrem koşu yapmanız lazım falan. Öte yandan IP54 sertifikasına sahip kulaklık. Böylece su sıçramalarına karşı dayanıklı yapıda. Yani hafif yağmurda falan çok rahat bir şekilde endişe duymadan kullanabilirsiniz. Özellik bakımından baktığımızda Redmi Buds 3'ün eli çok çok güçlü değil tabii ki. Yani ANC gibi bir işte gürültü engelleme özellikleri bulunmuyor kulaklığın. Fakat bağlantı konusunda fazlasıyla stabil çalışıyor. Çünkü Bluetooth 5.2 standardını kullanıyor. Bunun üzerine bağlantı kuruyor kulaklık. Android işletim sistemli telefonlarla kolayca eşleşebiliyor. İlla Xiaomi telefonla eşleştirmenize gerek yok. Farklı modellerle de kullanabilirsiniz. İçeriğinde 12 mm'lik sürücü bulunduruyor Redmi Buds 3. Ses performansı da sınıfına göre göreceli gayet iyi seviyede. Ancak ses seviyesini dengeli tutmanız lazım. Sesi çok açarsanız müzik türüne göre tizler biraz canınızı sıkabilir. Vokal performansı gayet başarılı. Özellikle podcast'te dinliyorsanız bu kulaklıklar işinizi bir hayli görecektir diyebilirim.
ANC gibi bir özelliği olmadığı için dış sesleri engellemekse biraz zor. Zaten açık tasarımlı kulaklıklar bu konuda silikon başlıklı kulaklıklara göre biraz dezavantajlılar. Bu cihazlarda bunu görüyoruz. Telefonla konuşma performansı ise memnun edici cinsten. Özellikle dış kullanımlarda ses iletişimini iyi şekilde sağlıyor. Üzerindeki mikrofonların performansını oldukça beğendim. Redmi Buds 3'ün pil performansı ise gayet ideal. Kulaklık tek şarjla 5 saate kadar pil ömrü sunuyor. Kutusu ile beraber bu süreyi 20 saate kadar uzatabiliyorsunuz. Yani kutusu kulaklıkları 4 kere şarj edebiliyor diyebiliriz. Bu tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak değişecek tabii ki. Ancak ben kullandığım süre içinde bir haftada bir şarj etme ihtiyacı hissettim kutuyu. Eğer kulaklıklar sürekli kulağınızda olacaksa bu süre pek tabii ki kısalacaktır. Fakat temel olarak bu sınıf için gayet ideal performans sağladığını söyleyebilirim pil anlamında. Evet, sonuç olarak değerlendirirsek Redmi Buds 3'ün bu fiyatıyla sınıfı dahilinde gayet eli düzgün bir model olduğunu söylemek zor değil. Rahat tasarımı en beğendiğim kısım olurken performansıyla da bu fiyat segmentinde bekleneni veriyor. Bu anlamda bir bütçesini zorlamak istemeyenler için iyi bir seçenek olabilir diye söyleyebilirim. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa aşağıda bekliyorum. Ben Ercan Orhon. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.